Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab-ı Resul, meded ya Meşayih Destur Mevlana Şeyh Abdullah Feyz Hasan Şeyh Muhammed bin Hakkani meded. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in el ashabı, sahabeler nereye giderse oraya nur olur. Oranın bereketi artar. Oranın nuru artar. Allah'a şükür Kıbrıs adasına Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buraya Ceziretül Hadra diye buyurmuş. Yeşil Ada diye. Oraya bir kısım sahabeden orayı fethetmek için yola çıkıp da rüyamda ele koyuyorum diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hala Sultan'ın kucağında yatıyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hala Sultan da ben onlardan mıyım diye söyleyince evet sen de onlardansın. Gene bir gözü dalmış Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Gene gelmiş, gene tebessüm eder gülerek uyanıp gene demiş, gene bir tahtlar üzerine binmiş sahabeler Cezire-i Hadra'ya gidiyor fethetmek için. O gene ben ondan deyince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir şey dememiş. Anlamış ki yani oraya birinci gidenlerden Hala Sultan Hazretleri o yaşında, 80 yaşında ayağın yürüyerek değil de hayvan sırtında at galiba zannedersem o at tökezlemiş. Hala Sultan Hazretleri düşüp orada şehit olmuş. Yani şehadet büyük bir mertebedir. Bütün sahabelerin istediği mertebedir. Yani şehadet kötü bir şey değil. Hazreti Hamza şehit olmuş, Hazreti Hüseyin Hazretleri şehit olmuş, Ehl-i Beytler çok şehit olmuş. Onların mertebeleri yükseliyor. Daha yüksektir. O ilaveten şehadet mertebesi de onlara ikram olunmuş. Yani onun için şehit olan için burada bile insanlar Çocuklar bazen şehit oluyor, şey yapıyor. Ağlamak istemezler. Bizim oğlumuz şehit oldu, Allah rızası için şehit oldu diye. Onun için bu şehadet büyük bir mertebedir. Onu kötü görmek iyi değil. Kötü olan Hazreti Halid Hazretleri Efendimiz gibi diyor, benim vücudumda hiçbir karış yoktur ki ya kılıç darbesi, ya hançer darbesi, ya ok yarası, mızrak yarası olmayan yer yok benim vücudumda diyor. Hem de öyle az buç değil. Ama ben bu hayvanlar gibi burada döşeğimin üstünde ölüyorum diyor. Şehit olmadan ölüyorum diye üzüntü içindeydi Hazreti Halid, Allah razı olsun. Yani bunlar için Müslüman hikmet sahibi olacak. Şeyhine bakacak, mürşidine bakacak. Ne der, ne eder, nedir vaziyet? Bize için iyi olan nedir? Onu bakması lazım. Onu itaat edip o fazileti kazanması lazım. Kazanacak fazilet işte budur. Allah Azze ve Celle'nin kime ne ikram ettiyse onun hakkında büyük bir hayır olduğunu bilmek lazım. Allah makamları âli olsun. Bugünkü şehit şühedaların, şehitlerin seyidi Hazreti Hüseyin aleyhisselam ve arkadaşları, onlar şehadeti şerbet gibi içtiler. Başkaları yatarak, döşekte yatmış, ölmüş. Bunlar bu mertebeye yetişmemiş çok insan var. Allah hepimize onların faziletini ikram etsin inşallah. Allah makamları âli olsun inşallah. Bugün Aşure günü güzel gündür. Şimdi inşallah sohbetten sonra Aşure günü namazı var, dört vakit beraber kılacağız inşallah. Ondan sonra yapabilen 1000 tane İhlas okusun. O da sayfelerine geçmiş olur. Dediğimiz gibi duş yapmak. Şimdi duş yapamayan deniz var şimdi, sıcak zaten hava. Subhanallah, o Hazreti Hüseyin'in İrtihal günü gibi var bu günlerde. Epeyce bir sıcak var. Allah kabul etsin hepimizin yapacak ibadetlerini, taatlarını, hasenatlarını inşallah. Allah İslam'a nusret versin. Onların bereketine Müslüman Allah'ın izniyle dünya, bütün dünya İslam'a selamete kavuşacak. İslam'ın selamete kavuşur dünya. Başka türlü hiçbir şeyle kavuşamaz. Şeytanların şeyiyle kavuşmaz. Ne barış olur, ne iyilik olur, ne güzellik olur. İslam'dan selamet olur her şey. Her güzellik İslam'dadır. Allah hepsine nasip etsin. Tez zamanda Mehdi Aleyhisselam gelir. Mehdi Aleyhisselam gelince sırlar var diyor. Çok sırlar aşağı çıkacak. Bu sırlar insan bilince görecek ki ne kadar ehl-i sünnet, tarik, ehl-i tarik olan insanlar ne kadar haklı olduklarını o vakit herkes görecek inşallah. Tabi dediğimiz gibi şeyin başından Hazreti Hala Sultan, onun kerametleri, onun feyzi bereketi daimdir, tasarrufu da daimdir. Onlar orada ölü olarak yatmaz. Ne gibi ihtiyaç varsa herkesin ihtiyacına göre, isteğine göre isterse verirler, istemezlerse vermezler. Onun için Allah onların himmeti üzerimize olsun, bereketler üzerimize olsun, himayet, korumaları, himayetleri üzerimize olsun inşallah. Allah hepinize mübarek eylesin bugünler inşallah.